Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuza başlayalım. Üçüncü videomuza özellikle işrak felsefesiyle başlayacağım. İşrak felsefesinin temsilcisi biliyorsunuz Suhreverdi'dir. İşrak felsefesi, İslam felsefesinin eski doğu dinlerinden ve felsefelerinden etkilenmesiyle oluşan bir felsefe ekolüdür. Mistik bir yapısı vardır. Yeni Eflatunculuktan etkilenmiştir. Yani yeni Platonculuktan etkilenmiştir. Akla karşıdır. İşrak kelime anlamı olarak biliyorsunuz aydınlanma anlamına gelmektedir. İşrak insanın içine doğan ışıktır, sezgidir. Doğruya ancak aklın ve benliğin arınmasıyla ulaşılabileceğini dile getiren bir İslam felsefesi ekolüdür. Kartezyen felsefesi özellikle Descartes'in felsefesini anlatmak için kullanılır ama aynı zamanda Descartes'çıları da anlatmak için kullanılır. Descartes'in fizik ve metafiziği kesin olarak birbirinden ayırdığı dualist felsefeye verilen bir başka addır. Descartes'tan önceki dualist felsefecilerin çoğu aslında birciydi, yani monisti. Descartes ise fiziğin ve metafiziğin kurallarının, ilkelerinin farklı olduğunu, kendi içlerinde bir bütün olarak ele alınması gerektiğini, bu yüzden dini ve beşeri olanın ayrı kriterleri ve kıstaslara tabi tutulması gerektiğini savunan bir filozof olarak karşımıza çıkmaktadır Descartes. Diğer felsefe ekolümüz arkadaşlar kritizm ekolüdür. Kritizm Kant tarafından temsil edilir. Kritizm bilgi teorisine aklı inceleyerek yaklaşmaya çalışır. Fakat kritizm aynı zamanda bir eklektik felsefe olarak da karşımıza çıkıyor. Yani kritistlere göre ya da kritizm akımına göre bilgi deneyiyle başlar ama bilginin asıl yapısı akıldır. Bunun için de bilgiyi sağlamada aklın rolünü ve deneyin rolünü ayrı ayrı olarak ele alır. Rasyonalizm ile empirizmi uzlaştırmak ister. Diğer felsefe ekolümüz arkadaşlar, bunu siyaset felsefesinde görüyoruz biliyorsunuz kavram olarak liberalizmdir. Bireyin özgürlüğü felsefesine dayanan ekonomik güçler arasında özgürce yapılan rekabeti esas alan, bireyler, sınıflar ve milletler arasındaki ekonomik ilişkilere devletin müdahale etmemesini savunan bir öğretidir. John Locke liberalizmin siyasi bir teori olarak doğmasında ve çok büyük bir paya sahiptir. John Locke aslında biliyorsunuz liberalizmin babası olarak da kabul edilebilir. Diğer felsefi ekolümüz gördüğünüz gibi materyalizmdir arkadaşlar. Evet, materyalizm maddecilik demektir. Varlığın insan zihninden bağımsız olarak var olduğunu ve maddi cinsten bir şey olduğunu savunurlar. Materyalizme göre gerçekten var olan sadece maddedir. En önemli temsilciler arasında bakın Demokritos'u, Hobbes'u, La Mettrie'yi ve Marx'ı saymaktayız.
Diğer felsefi ekolümüz yine İslam felsefesinden karşımıza çıkıyor. Meşai ekolü, yani yürüyenler felsefesi. En önemli temsilcileri Kindi, İbn Farabi, İbn Sina ve İbn Rüşd'tür. Aristoteles'in felsefesini kendilerine rehber edinmişlerdir. Akıl yoluyla İslam dinini açıklamaya çalışmışlardır. Meşailik temel konularda İslam'ı merkez alırken yöntem olarak da Aristoteles'in mantığını kullanıyorlar. Aristoteles'in izinde yürüdükleri için de bunlara efendim yani yürüyenler, yani meşayun felsefesi deniyor arkadaşlar. Evet, burada bir kavramla karşı karşıyayız. Metafizik kavramı biliyorsunuz fizik ötesi anlamına gelmektedir. Metafizik felsefenin bir alt dalıdır aynı zamanda. İlk felsefeciler tarafından fizik bilimlerinin ötesinde kalan anlamına gelen metafizik sözcüğü ile felsefeye efendim kazandırılmıştır. İncelemeleri, yani konu alanına baktığınız zaman metafiziğin işte varlıkla, varoluşla, evrenle, uzayla, zamanla, tanrıyla, ruhla ilgilendiğini görüyorsunuz. Daha çok soyut konularda dikkat ederseniz ilgileniyor metafizik. Mistizm gizemcilik anlamına gelmektedir değerli arkadaşlar. Doğaüstü güçlerin var olduğunu ve bunlarla ilişki kurulabileceğini savunan bir felsefi görüştür. Bunu da hemen geçiyorum. Monizm aslında doğa felsefesiyle başlayan bir ekoldür diyebiliriz. Yani ilk monist biliyorsunuz Thales'tir değerli arkadaşlar. Beden ve ruh gibi iki ayrı cevher değil, bir cevher vardır diyen felsefi görüşlerdir. Yani tek bir ögeden bahseden felsefi görüşlerdir. Başta Thales olmak üzere doğa filozoflarının önemli bir kısmı evrenin ana maddesini tek bir ögeye indirgedikleri için monist olarak kabul edilirler. Ayrıca ruhu maddeye, maddeyi de efendim ruha irca eden, diğer bir ifadeyle efendim ruh ile maddeyi özdeş sayan öğretileri de içerisine alır. Spinoza ve bütün panteistler, Batı mistikleri ve bazı Doğu sufileri özellikle monist kategorisine girerler. Siz bunu şöyle aklınıza tutun. Özellikle monistler evrende olup biten her şeyi tek bir öge çerçevesinde açıklıyorlar. Tek bir öge. Evet, geçelim. Diğer bir İslam felsefesi ekolüyle karşı karşıyayız. Mutezile ekolü. Eşari okuluna karşı çıkanların oluşturdukları bir felsefe ekolüdür. Kur'an'ın akılla açıklanabileceğini yahut yorumlanabileceğini savunurlar. Akla aykırı olan tüm inançlara karşı çıkarlar. İnsan eylemlerini kendisi yaratır. Bu sebepten dolayı da özgürdür ve özgür olduğu için de yaptıklarından insanı sorumlu tutabiliriz. Ve insan aslında eylemlerinde kadere bağlı değildir. Kendini gerçekleştiren bir varlıktır. Akılla açıklayamadıkları hiçbir şeyi de efendim kabul etmezler.
Diğer ekolümüz değerli arkadaşlar, bakalım hemen. Neoplatonizm, yani yeni Eflatunculuk ya da yeni Platonculuk. Plotinos'un Platon'un idealar öğretisine dayanarak oluşturduğu mistik bir felsefe akımıdır diyoruz. Bu felsefe akımı Stoacı ve Epikürcü materyalist felsefeye bir karşı çıkış ve Platon'un idealist felsefesine yeniden bir dönüş olarak kabul edilebilir. Platon'un güzel ideasından bahsetmesi, Rönesans felsefesinin Platon'u benimsemesine sebep olmuştur. Özellikle burada iki ayrı durum var. Bir, Plotinos'un efendim Platon'dan etkilendiği görüyoruz. İkincisi özellikle Rönesans'ta da tekrar Platon'a bir dönüş olmuş. Ayrıca Platon'un mistik yapısı da efendim Rönesans'ın din yapısına uygundu. Bu sebepler Platonizmi doğurmuştur diyor. Özellikle Platonizm dediğimiz aslında bir ölçüde efendim hem Plotinos'ta hem de efendim işte Rönesans'ta karşımıza çıkmaktadır. Diğer felsefe ekolümüze geçelim arkadaşlar isterseniz hemen. Neopozitivizm ya da diğer adıyla söylersek analitik felsefe ya da mantıkçı empirizm. Analitik felsefe, felsefeye bilimlerin dilini analiz etmek için özellikle başvurur ve felsefeye böyle bir görev yükler. Böylece felsefe düşünsel bir etkinlik alanı olmaktan çıkarılır. Yalnızca dil analizleri yapan bir alan haline dönüştürür ki bu da felsefenin alanı daraltan bir şeydir. Felsefe bilimlerin dilini çözümleyecek, onların kavramsal yapılarını araştıracaktır. Bunu yaparken de sembolik mantığı kullanacaktır. Özellikle burada da Bertrand Russell'ın çok önemli bir destek olduğunu görüyoruz. Temsilcilerine bakıyoruz bu akımın. Wittgenstein'i görüyoruz, Schelling'i görüyoruz özellikle. İşte Carnap'ı ve Reichenbach'ı görüyoruz arkadaşlar. Nihilizm ekolü hiççilik olarak Türkçeleştirilmektedir. Nihilizme göre hiçbir varlık gerçekten var değildir. Varlığı var olarak kabul eden realizme karşı çıkarlar bunlar. Her şeyin anlamdan ve değerden yoksun olduğunu savunurlar. Ancak daha genel bakıldığında nihilizm karşımıza hiçbir değer ve kural tanımayan bir felsefi görüş olarak da çıkmaktadır. Aslında burası biraz da onları anarşizme efendim taşımaktadır. Toplumda düzeni sağlayan tüm otoriteleri reddettiği için siyasal anlamda anarşizme temel oluştururlar. En önemli işte nihilistler Gorgias ve Friedrich Nietzsche'dir arkadaşlar. Nominalizm Orta Çağ felsefesinde karşımıza çıkan bir akım. Kavramların, sözcüklerin, tanımların, tasarımların, hatta konuşulan dillerin gerçek ya da nesnel hiçbir varlığının veya anlamının bulunmadığını öne süren bir felsefe anlayışı olarak karşımıza çıkıyor. Kurucusu gördüğünüz gibi Oklahoma'lı William'dır. Felsefe ile bilimlerin dinden bağımsızlığına yol açmıştır. Nominalistler ya da Oklahoma'lı William, Rönesans felsefesine de zemin hazırlamışlardır diyebiliriz. Diğer akıma bakalım. Diğer akımımız Heraklitos ve özellikle işte White tarafından temsil edilen Bir akım. Oluşçuluk yani süreç felsefesi. Bunlar ne diyorlar peki? Varlık oluş halindedir. Öncelikle Heraklitos ve Whitehead tarafından temsil edilen bu yaklaşıma göre varlık sürekli bir oluş, yok oluş ve yeniden varoluş süreci içindedir. Bu sebeple varlığın özünü saptamak imkansız çünkü varlık halden hale girmektedir, değişmektedir. Heraklitos'a göre evrende her şey akar. Ona göre bir nehirde bir insan iki kez yıkanamaz çünkü hem nehir hem de insan değişmiştir. Bu nedenle evrende değişmeden kalan hiçbir şey yoktur. Yani Panterei. Fakat evrendeki bu değişimi belli bir yasaya bağlı olarak efendim gerçekleştiğini söyler. Tabii ki kim söylüyor özellikle bu değişmenin efendim yasaya bağlı olduğunu? Başta Heraklitos söylüyor. Tabii ki o değişmenin burada yöneticisi olarak karşımıza hangi kavram çıkmaktadır? Logos kavramı çıkmaktadır. Diğer felsefi akım, bu da sanat felsefesinde biliyorsunuz arkadaşlar karşımıza çıkar. <clears throat> Oyun olarak sanat en önemli temsilcisi gördüğünüz gibi Schiller'dir. Sanat ile oyun arasında benzerlik kurarak sanatı açıklamaya çalışan felsefi bir yaklaşımdır. Sanatla oyun arasındaki en önemli benzerliğin her ikisinde de özgürlüğe ve çıkarsızlığa dayanması olduğunu söyler. Her iki etkinlik de insanı gündelik sıkıntılardan kurtarır ve ona özgürlük duygusu verir diyor. Burada sanatın aslında biraz da işlevinden bahsedildiğini görüyoruz. Evet, ödev ahlakı ile isterseniz bu videomuzu arkadaşlar bitirelim. Kant'ın savunduğu diyor ahlak felsefesidir. Kant ahlak felsefesini iki kavram üzerine inşa eder. İyi niyet ve ödev. Öznenin davranışının temeline koyduğu ilke, bütün insanları kendinde bir amaç olarak gördüğünde evrensel ahlaka ulaşılabileceğini savunur. Kant'ın burada aslında üç tane temel dayanağı var. Bir, ahlaki eylemi iyi niyet temelinde inşa edeceğiz ve ahlaki eylemin temeline koymuş olduğumuz ilkeyi biz belirleyeceğiz ve bu zorunlu bir ilke olacak ki buna ödev diyor. Bir de insanları, bütün insanları özellikle bir araç olarak değil, kendimizde bir amaç olarak göreceğiz. Böyle hareket edersek Kant'a göre evrensel ahlaka ulaşabiliriz.